Üç başla.
Arkadaşlar merhabalar. Ben Emrecan Çikolar. Yakın Doğu Üniversitesi e, Spor Bilimleri Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. E, Bugün sizlere projemiz hakkında bilgi vermek gerekirse projemizin adı Mutlu Patiler'dir. Sokak hayvanlarını e, düşünerek bir şeye çıktık, düşünceye vardık. E, amacı e, yemlerimiz ziyan olmasın, bir kap koyup o yemin ıslanmaması hakkındadır. E, bunun üstü kapanabiliyor. Onunla ilgili bir proje bahsettik. E, projemizin amaçlarına gelecek olursak,
Projemin amaçlarından ben öncelikle kendimi tanıtayım.
Buyurun abi.
Ben Halil Kılıç. Ee, ben de Yakın Doğu Üniversitesi'nde okuyorum. Ekip arkadaşlarımızla topluma hizmet dersinde e, bir proje geliştirdik. Kendimiz yaptık. Daha önce yapılmayan bir proje. E, parklarda yaşayan köpeklere, kedilere, sokak hayvanlarına hem yemleri ziyan olmasın, e, hem ulaşımları daha kolay olsun diye bir proje geliştirdik kendimiz çapında. E, bu projenin amaçları dediğimiz gibi hayvanlara yönelik, e, sokak hayvanlarına, is, projenin ismi e, Mutlu Patiler isminde bir proje. E, amaçları dediğim gibi hayvanların ulaşımları, yem ulaşımları daha kolay olsun, e, yemleri daha ziyan olmasın diye bir proje. Projeyi kendimiz esinlenerek araştırmalarımızla, e, internetten olsun, çevremizden gördüğümüz araştırmalarla yaptık bunu. E, bazı daha geniş parklara da yaydık bunları, oralara da koyduk. Biz buradan kendimiz e, göstererek yapacağız zaten. Kendimizin yaptığı proje. İsterseniz e, arkadaşımız diğer ekip arkadaşımız.
Evet arkadaşlar, ben Yakın Doğu Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Mehmet Can Güneş. Bugün sizlere yine dediğim gibi takım arkadaşlarımızla planladığımız projeden bahsetmek istiyorum. Kendileri de bahsettiği gibi e, biz bu projeyi yaparken yarım metrelik düz borulardan e, esinlenerek arkalarına, altlarına daha doğrusu e, bacaklar yaparaktan, ekler yaparaktan, e, tabii eklerin ucu kesilerekten, çünkü hayvanın, sokak hayvanının daha rahat yemesi için e, koyduk. Aynı şekil bu e, yemlik olaraktan daha yazılarını da yazmadık. Bak e, yazacağız tabii ki. Bu e, yemlik olarak, bu da suluk olarak yapacağız. Öncelikle şöyle duvarlarımıza dübel olaraktan çaktığımız e, destekler var. Bunları desteklere yerleştirerekten ki e, alıp götürmesinler diye, daha sağlam olsun diye e, takıyoruz. Arkadaşım yardım edersen. Şöyle tornavida yardımı ile şöyle tekrardan biraz sıkıntı yaşadık ama.
Şurayı. Tabii öncelikle suyumuz ve yemimiz de burada olmak şekilde suyumuzu dolduralım. Yani bu suluğumuz, bu yemliğimiz olaraktan. Evet. <clears throat> Buradan dolduruş yapıyoruz. Evet. Tabii gördüğünüz gibi biraz ziyan oldu ama. Bunlar ise ağız kapakçıkları, yani yağmurdan e, veya içine efendime söyleyeyim kirden uzak tutması için de böyle bir şey düşündük. Aynı şekilde bunları da kapatınca aynısını da buraya koyarsan kardeşim. Aynen.
E, projemizin genel amacı e, sokak hayvanlarının e, işte yemleri olsun, suları olsun istedikleri anda gelip yiyebilmeleri, ziyan olmaması için e, böyle bir projede bulunduk. E, tabii internetten yardım aldık. E, kendi çapımızda da bir şeyler düşündük. Daha önce e, böyle bir projeyle karşılaşmadık. İyi olduğunu, e, iyisini yaptığımızı düşünüyoruz.
Aynen.
E, teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz dinleriz.